Devam etmiyorsun arkadaşlar, devam etmiyorsun. Kimse geçirmez lütfen, kimse geçmesin.
Geldi. Ve sürpriz bir ziyaret. Fakat sürpriz bir ziyaret gerçekleşti.
Şu anda inşaatı devam eden
Yürüyerek Taksim Meydanı'ndan yürüyerek
Arkadaşlar, gel böyle.
Önünüze geçmezsin.
Önümüze
Başkanım emirleriniz. Başkanım emirleriniz.
Gel gel gel.
Tamam tamam. Dur. Sen de benim sen de benim çalışmalar yaptı. Sonra erken saatlerde.
Arkadaşlar, gel böyle.
Önünüzde geçmez.
Tamam.
Vatandaş vatandaş da şu anda.
Tabii onu gören vatandaşlar da el salladılar. Alkışladılar. İstanbul'lara, vatandaşlara bir selam verdi. Az önce.
Ersoy ve Beyoğlu Belediye Başkanı geldi. Sohbetleri oluyor. Devam ediyor ve
Hızlan arkadaşlar. Hızlan. Gitme, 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 gitme. Gitmeyin arkadaşlar. Gitme.
Beraberinde
Burada kalıyoruz, burada kalıyoruz. Lütfen burada kalıyoruz, burada kalıyoruz. Kalıyoruz burada.
Hoş geldiniz reisim. Hoş geldiniz reisim. Buradan dönüş alacağız. Sağ tarafa.
Arkadaşlar, çıkışta bir ufak açıklama yapacağız. Şöyle alalım sizi. Yapacağız.
Sanırım para.
Daha sonra da Vahdettin ayrılarak beraberinde birlikte Atatürk Kültür Merkezi'ne geldi. İçinde yirmi beş dakika kaldığını söylemiştik sizlere. Çünkü e, Atatürk Kültür Merkezi'nin açılması dört yıldır bekleniyor. İstanbul'un yeni kültür ve sanat merkezi olacak Atatürk Kültür Merkezi. Yaklaşık yüzde doksanı tamamlandı demiştik sizlere. O yüzden de Cumhurbaşkanı Erdoğan son beş dakika ziyaret ettiği merkezini ziyaret etti. Bu noktadan ayrıldı. Bir
Sağ ol paşam.
beraberinde bir heyet
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Mehmet Nuri Ersoy, Cumhurbaşkanlığı
Çok seviyoruz sizi. Vallahi billahi çok seviyoruz. Her zaman arkanızdayız.
Beyoğlu Belediye Başkanı Haydar Ali Yıldız ve AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe kendisi eşlik ediyor.
Bir tane benim oğlum var. Ellerinizi öperim. dört yaşında.
Şu anda da Cumhurbaşkanı Erdoğan yaklaşık üç dakika hazır. Hemen Taksim Meydanı'nın ara yanı başında bulunan bir kestaneci uğradı. Biraz yaklaşmaya çalışacağım.
Arkadaşlar sağ taraftan biraz yakınlaşabilirsiniz. Sağ taraftan. Şuraya geçin.
Gözlemleyebiliyorum. Yaklaşmaya çalışıyorum ama çok net göremiyorum ama gördüğümüz kadarıyla, anladığımız kadarıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan kestane alıyor kestaneciden. Sohbet, bir sohbet ettiler. Ee, onu bekleyen vatandaşlar vardı. Şu anda da Cumhurbaşkanı Erdoğan aldığı kestaneleri artık daha net görebiliyorum.
Ben ikisine birden. Ha tamam. Evet. Tamam.
Kestaneciden kestane aldı ve o kestaneleri onu bekleyen vatandaşlara ikram etti.
Tamamdır.
Şu anda da e, yine beraberindeki heyete aldığı kestane paketini Cumhurbaşkanı İbrahim Kalın'a takdim etti.
Evet. Şu anda şey söyleyebilir Duygu. Neyse ben söylerim onu. Tamam. Engin'den de kullanıyorsun. Engin'i uyarayım.
Kestane alıyor.
Onda da kayıttasınız zaten değil mi?
Aldı kestanenin tadına baktı. Bir kestane alışverişi şu anda yapılıyor.
Tamam.
Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan Taksim Camii'ne doğru ilerliyor. Çünkü oranın da artık açılışına günler kaldı. Bir aydan fazla bir süre kaldı. İnşaatının yüzde doksandan fazlası tamamlandı demiştik sizlere. Oraya doğru giderken de bir İbrahim Kalın'ın kısmında kestaneyi gördü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı çağırdı. Şu anda da e, bize bir ikramı alacak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın.
Ne zaman istersin?
Teşekkür ederim.
Tamam işte gelin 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 gelin.
Kestaneyi de bana uzattı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Canlı yayında da Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan kestane e, ikramlarda bulunuyor.
Ya bu kadar çağrılmış bir şey yok.
Teşekkür ederim. Onu bekleyen vatandaşlara kestane ikram etti. Daha sonra beraber
Evet, Duygu Özel Tapan sürpriz bir ziyaretti ve şu anda e, görüntülerde de izlediğimiz gibi e, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir e, seyyar satıcıdan mısır ve kestane satan e, bir seyyar satıcıdan alışveriş yapıyor. Hatta az önce ben e, biz de görüntülerde izledik, e, çevredeki esnafa ve turistlere de e, kestane ikram ediyor. E, bir ara parasını da almak istemedi buradaki satıcı, zorla verdi Sayın Cumhurbaşkanı. E, az önce e, çiçek satan esnafa kestane ikram etti e, ve şu anda da etrafına gelen turistler ve gazetecilere e, burada ikramda bulunuyor. Dediğimiz gibi Sayın Cumhurbaşkanı sabah saatlerinde Vahdettin Köşkü'ne gitti, çalışma ofisine geçti. Ancak sürpriz bir şekilde Vahdettin Köşkü'nden çıkarak Taksim Meydanı'na geldi ve burada e, Atatürk Kültür Merkezi inşaatını izledi ki iki bin on dokuz Şubat ayında temeli atılmıştı. E, Atatürk Kültür Merkezi'nin şu ana kadar yaklaşık yüzde seksen beşi bitti Atatürk Kültür Merkezi inşaatının ve yine Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından bu yıl Haziran ayı içinde açılması bekleniyor. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan yaklaşık yirmi beş dakika kadar kaldı Atatürk Kültür Merkezi'nin içinde. Burada yetkililerden bilgi aldı. E, Turizm Bakanımız da kendisine eşlik ediyor. İstanbul Valisi de yanında. Ardından ayrıldı ve şu anda da e, Taksim Camii inşaatını incelemeye giderken e, esnafla ve çevredeki turistler ve diğer e, çiçek satıcılarıyla sadece Taksim'de bulunan birçok kişiyle sohbet etti. Ayrıca hem gazetecilere hem de çevrede bulunanlara e, seyyar satıcıdan satın aldığı kestaneleri ikram etti. Evet, dediğimiz gibi sürpriz bir gün yaşıyor bugün e, Taksim ve Taksim'deki bugün Taksim'e gelen vatandaşlar ve turistler ve esnaf e, oldukça e, farklı bir gün belki de onlar için. Şu anda da hala yaklaşık e, on beş dakikadır Sayın Erdoğan burada esnafın yanında ayrılmadan bekliyor ve gelen hemen hemen herkese, turistlere, vatandaşlara ve biz gazetecilere de gerek mısır gerekse de kestane gibi ikramlarda bulundu. Kendisi de şu anda yine esnafla ve turistlerle sohbet etmeye devam ediyor. Dediğimiz gibi Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan dün akşam da çok geç saatlere kadar Vahdettin Köşkü'ndeki çalışma ofisinde çalışmalarını sürdürdü. Ardından sabah saatlerinde Kısıklı'daki konutundan çıkarak yine Vahdettin Köşkü'ne geçti. Burada kısa bir süre çalıştıktan sonra aniden hızlı bir şekilde çıkış yaptı. Sürpriz bir ziyaretle Taksim'e geldi.
Dayım doksan
Evet, çevresinde e, tabii ki güvenlik önlemleri var. E, Taksim'de belki de kuş uçurtulmuyor diyebiliriz ama e, gerçekten Atatürk Kültür Merkezi ile Taksim Camii arasındaki o meydanda Atatürk heykelinin önünde oldukça uzun bir süre Sayın Erdoğan esnafla ve turistlerle ve çevredekilerle sohbete devam ediyor.
Mısır'la arası iyi olan var mı? Yaş kaç? Yaş kaç?
Evet, Duygu Özel Tapan, Erdoğan şu anda e, sohbetine devam ederken şunu da e, yeni televizyonu yeni açanlar için söyleyebiliriz.
Yaş kırk dokuz mu? Sıralamada kırk dokuzda daha başlamaz.
Taksim'de Cumhurbaşkanı beklenmedik bir ziyaretle programında olmamasına rağmen Atatürk Kültür Merkezi'ni inceledi. Ardından da yine tekrarlayacağımız üzere Taksim Camii'ne doğru giderken bir esnafın yanında durdu ve şu anda fotoğraf çektiriyor bir turist hanımla.
Şey, al bakalım da. Al bakalım, yapılabilecek bir şey var mı? Şöyle. Okey.
Yine birçok kişi de kendisiyle fotoğraf çektirmek için sıra bekliyor.
Tamam mı? Isındı mı? Isındı mı bu?
Bir yandan da şu anda Sayın Cumhurbaşkanımız e, satıcıdan bir mısır daha alarak vatandaşlara dağıtıyor. Evet, birazdan buradan ayrılıp Taksim Camii inşaatına gitmesini bekliyoruz.
O aldı.
Evet, şimdi gazetecilere de mısır ikram etti.
Gel geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel.
Görüntüler.
Hadi Mısır'dan. Bu mevsimde bak mısır buluyorsunuz ona göre.
Arkadaşlar geri gelelim mi?
Sen bana bak. Hiç de yemedin ama. Al. Almayan.
Yine de bana bir mısır üretti. Uzattı. Teşekkür ederim. Dediğim gibi az önce kestane aldım.
Girmesek. Evet. Olduğunuz Bu, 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 burada iyi. Girmeyelim.
Altan sen vermeyince biz veriyoruz. Ne yapalım?
Başkan Allah razı olsun.
Ne anlarım.
Artık e...
Ahmet. Şimdi bir taraftan hesabı yap. Sefer. Ne tuttu?
Başkanım benim de tamam, benim ikram olsun.
Yok sen kimsin ya? Ulan burada Cumhurbaşkanı var. Sen diyorsun ki benim ikramım olsun.
Gönülden olsun başkanım.
Olmaz. Olmaz. Söyle sen. Sen bana söyle.
Gönlünüzden ne koparsa başkanım.
Daha sonra
Gönlünüzden ne koparsa olmaz. Sonra hakkın bana geçerse ben ne yaparım? Olmaz, yok. Arkadaşlar herhalde ne verdiğimi çekmeyeceksiniz.
Yok, çekmiyoruz efendim. Çekmiyoruz. Çekmiyormuş. Tamam. Tamam. Çekmiyoruz. Tamam tamam evet arkadaşlar. Başkanım ikram etsek ayıp olur mu? Tamam tamam. Tamam çekmiyoruz. Çekmeyelim.
Ayıbın büyüğü olsun.
Olur değil mi? O yüzden ben fiyatlı duruyorum ben de zaten.
Tamam.
Tamam görmüyorum.
Hakkını helal et. Ben el öptürmüyorum. Annenin elini öp, babanın elini öp, annenin bir de ayağının altını öp.
E,
Yapıyor musun? Ha.
Babanın elini öp ama annenin ayağının altını öp.
Hakkını helal et.
Ve aldığı kestane mısırın
Sağ ol. Allah razı olsun. Ben de tabii
parayla
Ben e, Altan abi biraz kestane göndereyim başkanım.
Ha.
Hazırlıyorum, ben size göndereyim.
Camiye gidiyorum.
Hocam
Hüseyin.
birkaç tane de Mustafa Hüseyin Bey.
Mısır da
Anlaşıldı efendim. Tamam, tamam sen şey yap.
Ayrılacak yaklaşık on on beş dakika kaldı burada. Önce kestancıyla sohbet etti. Sonra kestancının hemen yanında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bekleyen vatandaşlarla, İstanbullularla sohbet etti. Kestane aldı. Aldığı kestanenin yanında çay ikram etti.
Şöyle
Cumhurbaşkanı Erdoğan
Hakan abini tanıyor musun? Evet. He? İyi tanıyor musun?
Ayrılacak ve Taksim Camii'ne doğru
Duygu Özel Tapan, evet senin de anlattığın üzere bugün sürpriz bir ziyarette Taksim'de Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan önce Atatürk Kültür Merkezi'ni gezdi, inşaatta incelemelerde bulundu. Şimdi de Taksim'de inşaatı süren, yakında tamamlanması beklenen Taksim Camii'ne ziyarete gidiyor. Az önce de uzun süre bir esnafın yanında durdu. Hatta çevresine gelen turistlere, vatandaşlara ve gazetecilere buradan mısır ikram etti, kestane ikram etti. Ee, Birçok kişi kendisiyle hatıra fotoğrafı çektirdi. Şu anda da yine e, caminin hemen önünde beraber beraberindeki heyetten bilgi alıyor. E, belki gerçekten oldukça uzun bir inceleme bu. E, bir yandan e, inşaatları gezerken Atatürk Kültür Merkezi inşaatını gezdi. O bilgi aldı ama Taksim'le ilgili de geniş bilgi aldığını sanıyoruz. Çünkü beden dilinden e, gerek Sayın Cumhurbaşkanı gerekse de e, beraberindeki heyetten özellikle cami inşaatının arkasında kalan bir takım e, metruk sayılabilecek e, bazı binaları işaret ettiğini ve Taksim'deki bazı şeylerle, diğer binalarla ilgili de sanki bilgi aldığını düşünüyoruz. E, duymamız mümkün değil ama gerçekten Taksim'de hem Gezi Parkı hem Taksim Meydanı, Atatürk Kültür Merkezi ve dediğimiz gibi cami henüz gitmese de gerçekten ilk defa uzun yıllardan beri bu kadar uzun kalıyor Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bu sürpriz ziyaretiyle birlikte şimdi tekrardan e, camiye doğru yürüyüşe geçti Cumhurbaşkanı. Dediğimiz gibi tabii hem Havacılık Daire Başkanlığı helikopterleri gökyüzünde e, güvenlik sağlıyor. Bir provokasyona karşı. Onun dışında e, Taksim'de de geniş güvenlik önlemleri var. Şu anda da Erdoğan camiye doğru yine zaman zaman e, durup çeşitli bilgiler alıyor. Yavaş yavaş da ilerlemeye devam ediyorlar camiye.
Arkadaşlar karşıya geçin. Lütfen karşıya geçin.
Bildiğiniz gibi Atatürk Kültür Merkezi inşaatının temeli iki bin on dokuz yılı Şubat ayında atılmıştı ve Haziran ayında bitmesi ve yine Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açılışının yapılması bekleniyor. Şu anda yeniden Erdoğan camiye doğru ilerliyor. Tabii camiye basın mensuplarını almayacaklar. Bunu daha önceden söylediler ama incelemelerden sonra belki de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Erdoğan'ın bir açıklama yapması da e, düşünülüyor. E, şu ana kadar net bir bilgi olmasa da biz basın mensupları e, beklemeye devam edeceğiz. Duygu Özel Tapan, e, kameraman arkadaşımla birlikte burada gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz Duygu.
Giremeyiz diye gelmediler.
Evet, şu anda camiye doğru giriyor. Tabii görüntüden de ayrılıyor. Şu anda bulunduğumuz noktadan daha ilerisini görüntülememiz mümkün değil. Daha ileri gitmemize de izin vermiyorlar. Dediğimiz gibi Duygu Özel Tapan şu anda camiye doğru giriş yapıyor. Duygu, söz yeniden sizde e, stüdyoda.
Tamamlamıştı. Taraftan da
Diyeceğim de bir protestocu grup geldi.
hem opera salonu hem de tiyatro salonu bulunuyor. O iki salonda koltuklar döşendi. Sahne hazırlıkları yapılıyor. İnce işçilik aslında o noktada oluşuyor. O iki sahnede tamamlandıktan sonra aslında Atatürk Kültür Merkezi açılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan beraberindeki heyetle birlikte Atatürk Kültür Merkezi'ni gezdi. Son durum hakkında, inşaatın son durumu hakkında bilgi aldıktan sonra
Beyoğlu çok normal.
Nerede ya?